Merhaba, iyi akşamlar.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Kütüphanesi bünyesinde oluşturulan Kitap Kulübü her ayın ilk salısı buluşmaya devam ediyor. Salı buluşmaları kapsamında bu hafta ünlü yazar Latife Tekin okurlarıyla buluştu. Türkan Saylan Çağdaş Yaşam Merkezi'nde yer alan Yaşam Atölyesi'nde bir araya gelen edebiyat severler bugüne kadar 40 kitap üzerine söyleşerek farklı edebi türlerin ve yazarların kitaplarını tanıma imkanı buldu. Salı Buluşmaları sloganıyla her ayın ilk salı günü bir araya gelen Kitap Kulübü bu ay ünlü yazar Latife Tekin'le okurlarını buluşturdu. Ayın kitabı olan Sevgili Arsız Ölüm'ün yazarı Tekin, okurlarının merak ettiği soruları cevaplayarak edebiyat severlere eserinin derinliklerini keşfetme imkanı sundu. Kitap Kulübü'nün bu etkinliğiyle okurlar ay boyunca okudukları kitabın yazarıyla hem tanışma hem de kitaplarını imzalatma fırsatı buldu. Türkan Saylan Çağdaş Yaşam Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinlikte okuyucular kitapla ilgili beğenilerini, eleştirilerini yazarla paylaşarak keyifli bir buluşma yaptı. Tüm içtenliğiyle okuyucuların sorularını yanıtlayan yazar Latife Tekin, Kitap Kulübü Aralık ayı buluşması için Raymond Carver'ın Aşk Konuştuğumuzda Ne Konuşuruz kitabını önerdi. Kitap Kulübü'nün hem sosyalleşme açısından hem de vakti güzel değerlendirmek açısından çok önemli olduğuna değinen Duygu Çoban şu şekilde konuştu.
Kitap kulübüne de geliyorum zaten. Her ayın ilk salısında kitap kulüplerimizi takip ediyoruz. Latife Tekin'i de zaten daha önceden de okumuştum. Geleceğini de duyunca çok sevindim. Buradayız.
İlayda Güzel şunları dile getirdi.
Oldukça yararlı bir söyleşiydi. Zaten Latife Tekin'in kitapları ve yine kitaplarından uyarlanan tiyatro oyununu izlemiştim ben. Çok etkilenmiştim. Söyleşi de oldukça faydalı oldu bilgi birikimimiz açısından. Teşekkür ediyoruz.
Ahmet İpek şöyle söyledi.
Çok güzel bir etkinlik. Kitap bana birazcık şeydi, dili, yani kent kültüründe büyümüş bir insan için dili birazcık farklıydı. Ama Yaşar Kemal'in kitaplarında olsun Anadolu kültürünü çok iyi anlatan yazarların diliyle yazılmış bir kitap. Farklı bir kitaptı.
Kitap okumanın daha da anlam kazandığı Kitap Kulübü okurlara farklı bir bakış açısı kazandırıyor diyen Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanı Hülya Muratlı şunları dile getirdi.
Büyükşehir Belediyesi'nin düzenli olarak düzenlediği birkaç yıldır devam eden Kitap Kulübü etkinliğinin bir parçası olarak bulunuyoruz. Çok güçlü bir kalemi, bu bölgenin kalemlerinden biri Gümüşlük Vakfı'nın yöneticilerinden Latife Tekin'i ağırladık ve bir artık klasik haline gelen, hafızalarımızda derinlik kazanan o öyküsüyle ruhumuza dokunan klasik eserini inceledik, okuduk. Sevgili Arsız Ölüm. Bu kitap aslında Hepimizin ruhuna dokunuyor, Anadolu'ya dokunuyor, geçmişimize, köklerimize dokunuyor. Kitap kulübümüz ise sevgili edebiyat severleri bir araya getiriyor. Aslında kitap okumanın da ötesinde bu söyleşilerle biz toplumsal analizler yapıyoruz yazarlarımızla. Karakterlerin arkasındaki o hikayeleri öğreniyoruz. O hikayelerin yaratılma sürecini, derinlikleri, sebepleri, sorgulamaları öğreniyoruz. Ve kitabı okuduktan, bitirdikten sonra, yazarlarımızla söyleştikten sonra çok daha farklı bir bakış açısı kazanıyoruz ve bu bir ilham veriyor okumaya yönelik. Muğla'nın kültürel atmosferine çok katkı sunan bir etkinlik ve bu kulüp. O yüzden bizim için çok kıymetli.
Merhaba, iyi akşamlar.